Selam işte bu Minecraft Gökyüzü Savaşları'nın yepyeni bir bölümüne karşınızdayım. Yanımda kimse yok, tek başımayım. Bakalım nasıl olacak. Şöyle hızlıca bir ortaya gitmek istiyorum. Taktik. Hadi be abi, yeter. Yeter artık. Adamlar yukarı çıktı, ben daha yeni ortaya vardım. Şimdi şuradan bir... Bunlar kötü. Dead bunlar cız. Şuradan bir kılıç. İşte bunlar. Bunları sevdim. Adamlar gelemeyecek artık ortaya. Şuradan Blaze'i çağırırım. Buradan da şu yayları, okları falan al. Şu Blaze'i bir koy buraya. Ve adamlar korksun artık, yeter yani. Ortada ben varım. Anlayın biraz. Sen şimdi. Ne daha güçlü vuruyor? Bunlar beş, bu da beş vuruyor. Tamam o zaman. Bakayım şöyle. Almadığım chest var mı? Bu altı vuruyor. Tamam. Blaze neredesin Blaze? O Blaze yakıyor adamı. Blaze yak onu abisi. Yak adamsın. İşte bu. Hayatımın en kısa Skywars'ını gördünüz. Abone olmayı unutmayın, like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.